Değerli hocam, kanser ve şeker ilişkisinden bahsedebilir misiniz?
Şimdi kanser hücresi ile şekerin yani glukozun arasında tabii çok yakın bir ilgi alaka var. Tabii genelde kamuoyunda bilindiği şekilde değil. Yani ilişki aslında çok daha kompleks ve karmaşık bir ilişki var. Toplum içerisinde ne diye biliniyor? Kanser şekerle besleniyor, yani glukozla besleniyor. O halde şekeri yemeyiz, yemezsek kanser de beslenemez ve dolayısıyla işte kanser oluşmaz, büyümez ve gelişmez. Keşke bunlar doğru olsaydı. Böylece şeker yememeye, yemeyerek, şekeri diyetimizin dışına çıkartarak kanserin büyümesini durdurmuş, yayılmasını engellemiş veya var olmasını engellemiş olurduk. Ama yapılan birçok araştırma, birçok tıp bilim merkezlerinin de yaptığı ortak görüş böyle bir ilişkinin bulunmadığı. Yani biz şeker yemeyerek kanserin oluşmasını engellemek, yayılmasını, çoğalmasını, başka yere metastaz yapmasını engelleme şansımız yok. Glukoz evet enerji kaynağıdır ama sadece kanser hücrelerinin enerji kaynağı değildir. Vücudumuz da enerji olarak, çünkü kanser de vücudumuzun bir hücresidir. Vücudumuzun hücreleri de glukozu enerji olarak kullanır. Mesela beynimizin en temel enerji kaynağı glukozdur. Siz glukozu almasanız bile, şeker yemeseniz bile vücut glukoz üretmek zorunda. Başka kaynakları parçalayarak, yıkarak, onları glukoza çevirerek vücut siz hiç şeker yemeseniz bile bir şeker üretmek zorundadır. Çünkü vücudun hücrelerinin de şekere ihtiyacı vardır. Başta beyin hücreleri olmak üzere. Ama bu şu demek değil tabii ki. Yani madem böyle bir ilişki yok, o halde sınırsızca şeker yiyelim, bol ve fazla şeker yiyelim. Bu da doğru değil. Şekerin fazla yemesinin, yenmesinin genel olarak sağlığımız için riskler oluşturduğu gibi kanserle de ilişkileri var. <clears throat> Özellikle fazla şeker yenilmesi, fazla kalori alınması obeziteye sebep olabilmekte, şeker hastalığına sebep ol- olmakta. Hem obezite hem de şeker hastalığı kanserin hem oluşumunu hem de metastaz yani yayılmasını kolaylaştırıcı bir faktördür. O halde mutlaka beslenme programımızın içerisinde şekerli, karbonhidratlı gıdaların da bulunmakla beraber ölçülü bulunması ve mümkün olabildiği kadar da azaltılmasının genel sağlık açısından da faydası vardır. Kanser açısından da faydası vardır. Ama bir gram şeker yemeyeceğiz seviyesi değil. Özellikle obeziteyle alakası olan on üç tane kanser var. Yani vücutta obezite oluştuğu zaman, kilo birikmesi söz konusu olduğu zaman bazı kanserlerin insidansının yani görülme sıklığının arttığını biliyoruz. Bunlardan bahsedersek on iki tane kanser sayılıyor bu konuda. Meme kanseri, kolorektal yani kalın bağırsak kanserleri, endometriyal yani rahim kanseri, Özofagus yani yemek borusu kanseri, safra kesesi kanseri, kidney yani böbrek kanserleri, karaciğer kanseri, ağız, yutak ve larynx yani gırtlak kanserleri, yumurtalık kanserleri, pankreas kanserleri, prostat kanseri ve mide kanseri ile obezitenin alakası var. Demek ki hem fazla şeker yiyerek vücudumuzu iltihaplandırmayacağız ki iltihap da hem kanserin oluşması ve hem de yayılmasında önemlidir. Yüksek şeker, fazla şeker yemek bağışıklık sistemini de yıpratır. Yıpranan bağışıklık sistemi kanserle savaşamaz. Bu yüzden de çok fazla şeker tüketmemek lazım. Ama obeziteyle de yani fazla şeker yiyerek kilo almakla da kanserin alakası var. Ama aman ha bir gram kan şeker ağzımıza sürmeyelim seviyesinde değil. Keşke öyle bir ilişki doğrudan olsaydı. Hani kanser şekerle besleniyor. Şeker yemeyelim, kanser de oluşmasın, büyümesin ve yayılmasın. Bu manada bir ilişki yok. Kanser hücresi glukozu yani şekeri sadece beslenmek yani enerji elde etmek için kullanmıyor. Burada daha kompleks mekanizmalar var. Kanser hücresi glukozu normal hücreler gibi paramparça edip, öyle söyleyelim, paramparça en alt parçasına kadar parçalayıp otuz iki tane A T P dediğimiz enerji molekülü elde etmeden bu parçalanmayı yarıda laktat dediğimiz maddede bırakıp sadece iki tane glukoz A T P elde edecek şekilde parçalar. Ama bu parçalamanın verimsizliğinden kaynaklanan bir durum değil. Yeri geliyor, oksidatif fosforilasyon da yapıp otuz iki tane A T P elde edecek şekilde de kanser hücrelerinin glukozu parçalayabildiğini biliyoruz ama burada kanser hücresi beslenmenin yani enerji A T P elde etmeden başka bir şekilde mekanizmayı çalıştırıyor. Laktat dediğimiz sadece iki A T P elde ettikten sonra oluşan maddeyi kullanarak bunu hücre içine atarak asidik bir madde olarak olan laktatı hücre dışına atarak asidik bir madde kendi çevresinde asit havuzu oluşturuyor. Ve bu asit havuz kanser mikro çevresi dediğimiz kanserin oluşmasında, metastazında, büyümesinde, yayılmasında çok kolaylıklar sağlayan, kanser hücresine çok kolaylıklar sağlanan bir ortamın oluşturulmasında en temel unsur olarak fonksiyon görüyor. Yani glukozu sadece kanser hücresi beslenmek için değil, Laktat oluşturup onu hücre dışına atıp asit bir havuz yapıyor. Ve bu asit havuz bağışıklık sistemi hücrelerini baskılıyor. Kanserin büyümesine yardımcı bazı hücreleri aktive ediyor. Vücudun bazı hücrelerini kanser ilişkili fibroblast, kanser ilişkili makrofaj gibi bazı hücreleri bu ortam, yani asidik ortam, glukozdan oluşan laktat ile oluşturulan asit ortam kanserin büyümesini kolaylaştırıcı hücreleri aktive ediyor. Ve bu ortam, asidik ortam, kemoterapinin de kanser hücresine ulaşmasını engelliyor. Kanserde mezanşimal değişimi, kök hücresel değişimi ve gelişmeyi de tetikliyor. Yani bir taraftan bu ortam kök kanser kök hücrelerini de uyaran, aktive eden bir fonksiyon görüyor. Yani glukoz sadece iki tane A T P enerji elde etmekte kullanılmıyor. Kanser hücresinin asit havuz, mikro çevredeki asit havuz oluşturulmasında da kullanılıyor. Ayrıca sadece glukozu dediğim gibi enerjide değil, başka temel hücre yapı taşlarının oluşmasında da ara maddeleri kullanıyor. Yani aslında glukoz çok fonksiyon gösteriyor kanser hücresinde. Ve böyle olunca da kanser hücrelerinin birçok çeşidinde yapılan araştırmalar şunu göstermiştir ki mekanizma glukozun kanser hücresine alınması, parçalanıp laktat oluşturulup asidik laktatı hücre dışına atması şeklinde oluştuğu için kanser hücrelerinde epigenetik gen, genlerinde bir değişim oluyor kanser hücrelerinde ve bu değişim glukozu içeri alan molekül sayısını çoğaltıyor. Yani gümrük kapılarını içeriye alan, glukozu içeriye alan gümrük kapılarını çoğaltıyor. Yani siz az glukoz yeseniz bile, kanda glukoz az bile olsa glukozu hücre içine alan kapıların sayısı çoğaldığı için glut reseptörleri diyoruz buna. Glukoz transport reseptörleri, kanser hücresi bunları çoğaltıyor. Normal hücreden çok daha fazla glukozu kendine çekebiliyor. Oluşan laktatı da dışarıya atabilmek için dışarıya atma kapılarını, M C T kapıları dediğimiz kapıları, yani o da dışarıya çıkma kapısı diyelim, gümrük kapısı oluşturuyor. Yani kanserde çok kompleks bir mekanizma var ve yine aynı şekilde kanser hücresi glukozun dışında yağ asitlerini de yeri geliyor enerjide kullanabiliyor.
Başka maddeleri de enerjide de kullanabiliyor. Yani kanser çok farklı e, mekanizmalar oluşturuyor. Dolayısıyla kanser şeker ilişkisi öyle çok basitçe besleniyor, şekerle besleniyor. O halde şeker yemeyelim ve kanserden korunalım, kanserin büyümesini engelleyelim şeklinde değil. Keşke böyle olsaydı da belki de birçok tedaviye gerek kalmadan bu çözülürdü. Fitoterapide e, bitkilerle ilgili yapılan araştırmalar, aslında bu saydığımız mekanizmalar, yani kanser hücresinin hem glukozu alma, laktatı dışarıya atma, asit ortam oluşturmak için, hem de başka enerji ve e, hücre yapı taşı olarak kullandığı yağ asitlerini içeriye alma ve kullanma, glutamini, glutamini içeriye alma ve kullanma mekanizmaları çok fazla incelenmiş ve bu kadar çok basamaklı mekanizmayı nasıl durdurabiliriz? Yani biz kanser hücresinin o gümrük kapılarını nasıl kapatabiliriz? O glukozu içeriye aldığı kapıları nasıl kapatabiliriz? Bunlarla ilgili ilaçlar nasıl oluşturabiliriz diye akıllı ilaç geliştirme çalışmaları var veya bu yönde kullanılan akıllı ilaçlar var. Glukoz içeriye alındı, almasını engelledik. Dışarıya laktat atılıyor, asit ortam oluşturuyor ve bu asit ortam mikro çevreyi oluşturuyor. Bunun, yani laktatın dışarıya atılma kapılarını bloke edelim. Biz bir ilaç verelim de bu asit havuz oluşmasını engelleyelim diye de ilaçlar günümüzde geliştiriliyor. Kanser hücresi yağ asitlerini kullanıyor, içeriye alıyor. Yani sadece glukozu almıyor. İşte o yağ asitlerini içeriye alma kapılarını bloke edelim. Glukozu parçalıyor laktata, o parçalama mekanizmalarındaki basamakları bloke edelim. Glutamini içeriye alma mekanizmasını bloke edelim. Bunların her biri bir basamak, bir mekanizma. Her biri için ilaçlar geliştiriliyor. Yani mekanizmanın ne kadar kompleks olduğunu anlatmak için söylüyorum. Ve bunlar için günümüzde her biri için yeni akıllı ilaçlar, nokta etki gösteren ilaçlar geliştiriliyor. Bu noktada tabii ki fitoterapi ile de ilgili olarak, yani tıbbi bitkilerle ilgili fitoterapi geleneksel ve bir tıbbi tedavi yöntemi. Eskiden geleneksel olarak kullandım, fayda gördüm tecrübesiyle insanlar alır bunu kullanırdı. Yani İbn Sina bir ilacı, bir bitkiyi bir ilaç olarak kullanırken daha önceden verdiği veya bu bitkiyi kullanan insanların hastalıkların iyileşmesindeki tecrübelerini alıp da bunu gözlemleyip kitaplarına yazdı. Bu Kanun adlı kitabında bunları yazdı. Ama günümüzde böyle değil. Günümüzde bitkiler, yani tıbbi bitkiler ve onların içerisindeki sekonder metabolitlerin kanser tedavisinde de nasıl etki ettiği ile ilgili birçok bilimsel araştırmalar ortaya konulmuş. Ve bu bilimsel araştırmalardan şunu anlıyoruz ki biz Doğrudan kanser hücresi üzerine onun çoğalmasını engellemek, metastaz yapmasını engellemek, kanser oluşmasını engellemek, kanser kök hücresi üzerine etki etmek şeklindeki faydalarının dışında kanser hücresinin aslında beslenmesini engelleme yönünde de fitoterapinin etkili olduğunu görüyoruz. Yani ortada glukoz var, yağ asidi var, glutamin var. Kanser hücresi bunları alıp çok değişik şey, sebepler ve şekillerde kullanacak. Ama biz glukoz kapılarını bloke edelim. İşte fitoterapinin kanser hücresinin glukozu içeriye alma kapılarını bloke etmede faydaları ortaya konulmuş. Oluşan parçalama, enerji elde etme mekanizmalarını blokede fitoterapinin faydaları ortaya konulmuş. Oluşan asidik laktatı dışarıya atıp asit havuz oluşturuyordu ya kanser hücresi mikro çevrede. O asidik ortamı oluşmasını engelleyecek şekilde, engellemesine yardım edecek şekilde bu laktatı dışarıya atma kapılarını engellemede, azaltmada, sayılarını azaltmada epigenetik etkiyle ve bunların fonksiyonlarını azaltmada da fitoterapinin etkili olduğunu bilimsel araştırmalar ortaya koyuyor. Sadece glukozun alınıp laktatın dışarıya atılması değil, glutaminin kanser hücresi onu da kullanıyor birçok yerlerde, yerde. Yağ asitlerini de kullanıyor ki enerjide de kullanıyor. Yani enerji elde etmede de yağ asitlerini kullanıyor. Başka başka moleküler e, hücre yapılı taşlarında da kullanıyor. İşte onların da alınması ve parçalanması aşamalarını engellemeye destek ve yardımcı olma fonksiyonunda da fitoterapiyi kullanıyoruz. Bunlar aslında çok önemli, karmaşık bilimsel şeyler ama anlatmak istediğim şey fitoterapinin kanser hücresinin enerji beslenme mekanizmalarını kırılması kompleks bir mekanizma ve fitoterapinin her bu mekanizmalar üzerindeki olumlu etkileri de bilimsel kaynaklarla ortaya konulmuş. Evet, kanser hastaları çok fazla şeker tüketmesinler, şeker hastası olmasınlar, obez olmasınlar. Ama eğer kilo kaybı varsa, kaşeksi dediğimiz kanser hastalarında kilo kaybı varsa yeteri kadar enerji elde edecek gıda tüketmek gerekiyor. Bu sefer vücudun hücrelerini de enerjisiz bırakmak ve bu yüzden de zayıflamak, kaşeksiye girmek, kaşeksi sürecinin hızlanması söz konusu. O yüzden buna da fırsat vermemek lazım. Özellikle kaşeksiye, kilo kaybına giren hastaların e, diyetlerinde karbonhidratı da bulunduracak ama dengeli bir diyet programını da uygulamaları önemli. Ama dediğim gibi bu süreç içerisinde kanser hastalarının aslında kanser hücresinin gerçekten beslenmesine darbe vurmada da fitoterapiden faydalanmaları çok önemlidir. O yüzden diyoruz ki fitoterapi kanser hücresinin beslenmesine darbe vuran bir tedavi yöntemidir. Kanserin bu mekanizmayla asit havuz mikro çevre oluşturmasına darbe vuran bir tedavi yöntemidir. Bu kadar olumlu faydaları olan tıbbi tedavi yönteminin özellikle kanser hastaları açısından çok iyi anlaşılması ve bu faydalardan da istifade ederek kanser savaşında başarıya ulaşmaya bir adım daha yaklaşmaları çok önemlidir diyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum.